Avrupa Futbol Şampiyonası'nda Almanya'ya üç iki yenilerek elenen A Milli Futbol Takımı yurda döndü.
Herkes burada yetmiş milyon tek yürek. Yensek ne olur yenmesek, biz gönüllerde şampiyonuz yani.
Almanya'yı yenseydik daha mutlu olacaktık. Ama yine de yani bize bu mutluluğu yaşattıkları için teşekkür ediyoruz onlara.
Coşkuyla karşılanan milli takım Atatürk Havalimanı'ndan ayrılırken dış hatlar terminali yerine ilk defa devlet konuk evini kullandı.
İşin açıkçası biz tabii ki mutluyuz ama biraz buruk e, mutluluk var bizde. Dediğim gibi şampiyon e, şampiyonluğu avucumuzun içinden kaçırdık. O yüzden biraz buruk mutluluğumuz var ama sonuçta bizim için iyi bir sonuç oluyor.
Üstü açık otobüsle havalimanından ayrılan milli futbolcular ve teknik heyet Taksim Meydanı'nda toplanan taraftarlarla buluştu. Milli takımı bayraklarla karşılayan vatandaşlar takımın alana girmesiyle birlikte marşlar söylemeye başladı. Meydanı dolduran vatandaşlar şarkılar eşliğinde kendilerini selamlayan milli futbolcular ve teknik heyete sevgi gösterisinde bulundu.